Ben sözü sana bırakacağım bir oğlum.
Pasliga'da birinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Kaptanlar F K, e, diğer tarafta ise ligimize yeni adapte olan Konya West vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. E, güzel bir galibiyet aldınız. Konya West genç bir takımdan oluşuyor e, ama siz de tecrübeli bir takımsınız. Güzel bir galibiyet aldınız. Kaptan olarak söz Hasan abi sana vereyim. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Öncelikle maç hakkında konuşacağım ben. Onu Birol abiye devredeceğim. Ben öncelikle buradan Erdi abimize, Pasliga kurucusu, e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Çocuğuna Allah şifa versin inşallah. Biz de çok üzüldük. Takım olarak onun her zaman yanındayız ve destekçisiyiz. Bunu bilmesi yeter bizim için. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Birol abi arkadaşlar.
Öncelikle takımıma ve rakip takım Konya West'e teşekkür ediyorum. Güzel, sağlıklı, centilmence maçı oldu. Ben sözlerime son vermeden önce hepsine teker teker taraftarından, başkanından, gencecik arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum destekledikleri için. Şu sözlerle bitirmek istiyorum. Aşk ile koşan beden dünyaları taşır, aşksız koşan beden, beden değil, üzerinde ceset taşır diye bitiriyorum. Aşk ile koşuyoruz, yorulmuyoruz. Hey!